Merhaba arkadaşlar. Bugün bir paket açımı ile birlikte yine sizlerleyiz. Bildiğiniz üzere Çin menşeli bir şirket olan Temu'dan bu aralar Türkiye olarak bayağı bir alışveriş yapıyoruz. Ben de oradan birkaç alışveriş yaptım. Bugün sizlerle birlikte bu aldıklarımı göstereceğim. Öncelikle Aralık 2'de sipariş verdim. Bugün 13 Aralık, yani 10, 12, 11, 12 günde geldi. Siparişlerimden bir tanesi bu. Gwenland marka bir akıllı saat. Birazdan inceleyeceğim. Bir de geçen de bir tane tablet aldım. Xiaomi'nin Redmi Pro 12'sini. Ona uygun bir tablet olsun diye bunu aldım. Şimdi buna bakalım nasılmış. Ta Çin'den buraya kadar geldi. Tablete taktığımız kısım gayet güzel, kaliteli bir his veriyor. Fena değil. İlanında deri olduğu yazıyor. Yani şu an deri mi çok emin değilim ama dokunduğunuz zaman gerçekten yani kaliteli olduğunu hissettiriyor. Fiyatı 417 TL Temu'da. Tabii Türkiye'de deri olmayanları yaklaşık o fiyatlarda. Bunu da şöyle kendinden mıknatıslı arkadaşlar. Bakayım ne taraftaydı mıknatısı? Şurada mıydı? Bakın şöyle şurada mıknatısı var. Yapışıyor. Şöyle. Bunu kullanırken de gördüğüm kadarıyla şöyle yapıyordu. Şöyle bir şeyler yapıyordu. Şu şekilde kullanmak. Bu ok, televizyon izler gibi film izleyeceğiz. Ya da diğer şeklinde şöyle. Burada da bu şekilde durduğu zaman yazı yazar ya da chatleşilmiş gibi. Malzeme kalitesi iyi. Fiyatına değer mi derseniz 417 TL. Güzel görünüyor. Bence değer. Bir sonraki ürünüme geçiyorum. Bu üründe akıllı saat. Bakalım nasılmış. Beraber bir görelim. Türkiye'de muadilleri var saatlerin de. 300 liradan başlayıp çok yüksek fiyatlara kadar çıkıyor. Yani merakımdan aldım aslında, saate ihtiyacım olduğundan değil. Bakalım. Şöyle bir kutusu var. Şöyle hemen çıkartıyorum bunu. Şöyle yakından görebiliyor musunuz bilmiyorum. Öncelikle çok hafif. Yani biraz pazardan saat alırmış gibi oldu. Çok hafif. Bakalım kutuda neler var. Paketleme fena değil. Sadece bir şarj cihazı. Biliyorsunuz adaptörler çıkmıyor artık. Herhangi bir telefon adaptörüyle bunu şarj edebiliriz. Şimdi bir bakalım. Şunu bir çıkartalım. Nasıl duruyor derseniz. Yani çok hafif, inanılmaz hafif. Çok da esnek. Tabii şu an şarjı var mı?
Bilmiyorum. Tuşa basıyorum uzun. Bakalım açılacak mı? Evet ve açıldı. Şimdi yakından inceliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi aşırı bir hafifliği var. Ama malzeme olarak yani bir kalite hissi veriyor. Görebiliyorsanız şimdi deneyeceğim. Evet. Kaymıyor. Niye kaymıyor? Evet. Sadece böyle. Bakayım. Ha böyle. Sağ sol. Böyle. Evet. İlginç. Bakın şurada menüler var. Arama yapma diyor. Bunu telefona bağladıktan sonra deneyebiliriz. Güzel. Yani fena değil. Fiyatı da 530 liraydı galiba Temu'da. Değer mi? Onu kullanıp göreceğim. Şurada da şöyle değdirip şarj ediyorsunuz. Mıknatıslı zaten. Ben kullandıktan sonra bir de öyle yorum yapacağım. Öyle bir video çekeceğim. O zaman daha net anlaşmış olacağız nasıl bir şey olduğunu. Şimdilik kutu açılımımızı burada noktalıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Abone olursanız ve beğenirseniz memnun olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.